Müracaatınız incelendi. İstanbul Belediye Reisi namına nikahınızı kıyıyorum. Siz Semra Hanım, Cemil Bey'i kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet efendim.
Siz Cemil Bey, Semra Hanım'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Hayır, hayır, bu evlilik olamaz! Anne, anne, bırak, bırak!
Demek beni vuracaktın.
Beni mahvettiğin yetmiyor gibi şimdi de kızımı mı felakete sürükleyeceksin? Utan! Oğlumun evlenmek istediği kızla nikah masasına oturacak kadar adi bir insan mısın?
Ha? Faruk'un sevdiği kızın Semra olduğunu nereden bilirdim?
Yetişemeyeceğimi sanıyordum, nikah gecikmiş galiba.
Faruk, evladım! Tam zamanında geldin, az daha büyük bir yanlışlık yapıyorduk.
Ne yanlışlığı?
Gelin hanımı görürsen anlarsın hatayı. Semra, Semra kendine gel yavrum. Bak!
Kandırılma sırası babama mı geldi şimdi?
Bildiğin gibi değil Faruk. Semra'yı yanlış tanımışsın, iyi kız. Ve senden hamile.
Hamile mi?
Allah'ım! Allah! Oh!
Biz zaten formalite olarak evlenecektik. Madem döndün, bu işi hemen halledelim.
Hayır, hayır!
Yeter artık, evlenmelerine mani olamazsın ikisinin. Artık hayır da desem bu işe, zorla evlendireceğim.
Onlar asla evlenemezler.
Neden asla evlenemezlermiş?
Kardeş oldukları için. Semra senin kızın Cemil. Demek kardeşim. Allah'ım! Korkunç bir şey bu!
Hayır, olamaz. Ölmek daha iyi.
Ölmesi gereken tek insan işte. Bakın yüzüne! Hepimiz dehşet içindeyken nasıl da gülebiliyor!
<laughs> Gülerim, gülerim. Çünkü kızımı buldum. Dehşete kapılmadım. Zira kardeş değiller. Faruk'u bir yaşındayken evlat edinmiştim. Canım! <laughs> Yoksa babalığımdan hoşlanmadın mı? Neden öpmüyorsun beni?
Zaten ilk günden beri baba gibi görmüştüm sizi.
Ben de seni kızım gibi. O gün neden söylemedin Semra'nın kızım olduğunu?
Söylesem ne fark ederdi?
Gene o meşhur gururun tabii.
Hayır, talihsizliği. Öz kızını oğluna istediğini görünce deli oldu.
Ve evliliği önlemek için kendini kötüledin ha? Bütün bunları yapacağımız çifte nikahtan sonra konuşuruz. Birbirinize sarılmak için davetiye mi bekliyorsunuz?
Saadet güneşi yeniden mi doğuyor Faruk?
Doğdu bile.